Başlangıç güzergahımız bu şekilde. Devam et. Numaralı yere geliyoruz böyle. Şimdi mesela öndeki aracımız bu diyelim. Onun arkasından sınava başlayacağız. Devam et, devam et. Bu 06 olmasaydı.
Sürüyorum.
Evet. Şimdi kalkışta neler yapıyoruz? Evet, sol sinyali yaktım.
Sol sinyali verdim.
Kemerin takılı.
Takılı.
Birinci vitessin. El frenin inik mi?
Evet.
Önce sana tanıtım yapıldı. Sorular soruldu. İçeri girdiniz. Haydi dediler, hazır mısın? Bunlar. Sol sinyalini verdin.
Verdim.
Evet. Solu kontrol ederek yavaşça çıkıyorsun. Çok kontrollü. Bak, normalde bu arabanın burada olmaması gerekiyor. Evet. Yavaş yavaş bu şekilde gidiyoruz. Buradan çok hızlanılmıyor ama ikiye alabilirsin. Alabilirsen alırsın. Ya da birle gitmemiz de mantıklıdır. Çünkü hemen ilk etabımız 25 metre başlayacak. Yani yapacağın sağ sinyal. Evet. Sağını kontrol ettin. Yavaşça sağa girdin. Bu 3 tane alanımız var. Üçünden birine hangisi müsaitse gireceğim. Devam et. Şu ön ortadakine girelim. Buraya girişimizin amacı ne? Solda sarı çizgi, sağda kaldırım. Ortalı girelim ki dengeli gidelim. Hiçbir yere alanlarımızı, sınırlarımızı aşmadan, değil mi? Geri geri gidebiliyor muyuz ona bakıyorlar. Arkada beyaz çizgi görünüyor. Evet, bunu hizalı bir şekilde dengeli gidersek, değil mi? Tek onu bir referans alalım. Onun üzerinde gidiyormuş gibi düşünerekten gidersen o zaman soluna bakmana hiç gerek yok. Solda bak sarı çizgi. Hiç gerek yok. Oraya odaklanır, dengeli gidersen bu etabını bitirirsin rahatça. Debriyajı çok çekmiyorsun. Yavaş yavaş devam devam devam. Birazdan bitecek. Paralelliğimizi koruyarak geliyoruz yani. Mesela yana yaklaşma mı oldu? Hafif sol. Evet. Sonra düzeltiyorsun paralel olunca. Gene yaklaşma varsa hafif sol açılır. Şu kadar açıl yani. Evet. Açıyorsun daha bak. Dengen sağlanana kadar. Sonra düzeltiyorsun. Tamam mı? Öyle minik sol yapmak değil. Düzelene kadar. Sonra düzeltirsin. Evet bak şu an paralelsin. Direksiyonun da şu açıda.
Evet.
Evet. Yeterince yaptık. 25 metrem bitti. Dörtlü kapatılıyor. Dörtlü kapatılıyor. <laughs> Dörtlüyü kapattık. Sol sinyali yaktık. Evet. Birinci vitesi aldık. Solu gözetleyerek dur. Çıkacağız. Şu araç geçsin. Evet. Müsait ve çıkıyoruz. Devam et. O gelene kadar çıkmalısın. Yetişir yoksa. Şimdi buradan çıkarken hızlanmıyoruz. Hemen sol sinyalini verebilirsin. Önemli değil. Tamam mı? Ver, unutmaz. Unutmaman için. Oraya gelince belki unutacağım bir şeyler olacak. Kavşak dönüşümüz var. Aşağı doğru gideceğiz. Aşağıya bir uğrayacağız. Orada bir ani fren yapacağız. Tekrar buraya gelip buradan sağdan ilerleyeceğiz. Bu işaret nedir? Yol ver. Yavaşla. Kimseler yoksa yavaş yavaş gidiyoruz hızlanmadan. Gene kontrollü oluyoruz ama, tamam mı? Genişten almıyoruz bu kavşağı. Solumuza odaklandı. Yavaş yavaş, evet. Aşağı doğru gidiyoruz.
Evet. Şimdi burada ikiye alabiliriz. Artık kontrollü olacağımız nokta bitti. Çok yavaş da gidemeyiz. Sağlardan gitmemiz gerekiyor ama gidemiyoruz. Sağlar izin vermiyor bu yolda. Aşağıda L'ler var, duraklar var. Evet. Yaya geçidi, okul geçitlerinde yavaşlamalıyız, kontrollü olmalıyız. Bunlara dikkat edeceğiz. Bak kasis var diyor. Hemen bire düşüyorsun. Normalde bire düşmüyorduk değil mi? Yol boştu 2 ile. Şu kasiste yavaşlayarak geçiyorduk. Ama şu an olay değişti. Bire aldın. Mesafeni koruyorsun. Yaklaşma çok. Bunlar da çok önemli. Dip dibe gitmeyeceksin. Sınavda takip mesafesini koruyor mu ona bakıyorlar. Evet. Devam ediyoruz şimdi. Bak buradakiler de sınavda. Burası başka bir alan. 3'e mi aldık?
Hayır.
Evet. Tekrar kontrol et. Evet. Senin şansına trafik oldu.
Fark etmez.
Olsun. Şimdi bu aşağıdan ormanın girişinden değil mi?
Evet.
Bir kavşağımız var. Oradan bir dönüş yapacağız. Dönüşlerimizi biliyoruz. Sol sinyalimizi vereceğiz. Yavaş olacağız. Dönüş yapıp bu yola tekrar geri geleceğiz. Orada bir ani fren noktası var. Yaptıktan sonra tekrar yola devam edeceğiz. Yani ikinci etabın ani frene doğru gidiyoruz. Evet. Ama güzel oldu. Sınav gibi böyle kalabalık şey.
Evet.
Trafik başka zaman buralar boş oluyor. Evet.
Trafik olsun benim için daha iyi.
Zaten boş yol. Herkes kullanır değil mi? Evet. Kavşağa yaklaştın ya. Ver erkenden sol sinyalini. Güzel. Verdik sol sinyali. Evet. Yavaşız zaten. Yavaş olma, boş olsaydı biraz hızlı gelseydik burada iyice gazdan çekip arabayı öldürüp sakince bire alıyorduk. Ama zaten biriz değil mi? Biriz, daha kontrollü ol. Yanaşma bak, sınav aracı bu. Evet, yol ver tabelaları aşağıdakilere ama gene de durmayanlar oluyor. Dikkat edeceğiz. Kavşak içi biz öncelikliyiz. Kenardan döneriz ama burada kurallara uymuyorlar. Çok da sol yapıp burnunu sola çarptırma bak, çok önemli bu açılar. Kenarda beyaz çizgi var ya adalar.
Evet.
Onları esas alarak onun kenarından dönüyoruz. Tamam mı? Çok ne dip yapıyorsun ne çok geniş alıyorsun. Burada mesela hemen bak biraz sollu gitmelisin. Çünkü yol seni öyle izin veriyor. Sonra toparla. Çünkü burada yandaki şerite doğru gitmiş oluyorsun. Tamam mı? Evet, burada geldik şimdi sağ sinyal veriliyor. Ani frene gittiğini belirtiyorsun. Sağda duracağını belirtiyorsun ama sağında gözetle.
Evet.
Pat diye geçenler olabiliyor. Evet bak o sınav mesela o ani fren yaptı şu an. Evet şurada bir duralım. Hatta bu da yapacak. Bekle burada. Bekle burada.
Geldik mi dörtlü yanacak. Ani fren yaptığın için bir etabın başlıyor ve hızlanarak haydi bakalım. Bas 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 bas. Evet bas, bu hızda debriyaj fren aynı anda basılıyor. Evet durduk, haydi gidiyoruz hemen. Dörtlü kapansın. Sol sinyal yakıldı ve devam et. Şuradan geçerekten sola açılalım, gidelim. Sol ayna kontrolü. Evet müsait. Geçiyoruz. Normalde bu araç burada olmuyor. Sağdan devam ediyoruz, tamam mı? Şimdi şerit atladığın için ver sağ sinyalini. Şeritlerde, geçişlerde de sinyal veriyor mu vermiyor mu bakıyorlar. Evet. Sağ müsaitse sağdan gidiyoruz. Devam edelim ve burada hızlanarak ikiye alabilirsin. Müsait çünkü tıkalı değil yolun. Evet, biraz bağırttırdın. İkiye aldın, güzel. Çok da bağırttırmıyoruz. Sürücü adayı aslında 30'u geçmez. El limitin 40 olsun, ikinci vitesin limiti. Yoksa 3'ü kullanmıyoruz. Devam. Buradan böyle gelirken sağ tıkalıysa oralarda beklemek istemiyorum diyorsun. Solunu hemen gözetle, sola geçtik. Evet. Sol müsait. Aynen yavaşça geçtik. Bak sürücü adayı orada kalmış mı? Yok, o başka. Hemen biri alıyorsun. Sıkıştı trafik. Güzel. Takip mesafeni koruyarak ama, tamam mı? Öndekilere çok yaklaşma. Evet, özellikle sınavda sürücü adaylarına yaklaşma çok. Mesafeni koru. O hata yapar, sen de hata yaparsın. Evet. Sinyalin işi bittiyse kapatılıyor. Tekrar nereye geldik? Döndüğümüz kavşağa geldik. Tekrar bir sol sinyal. Buradan bir sağa gidiş var. Biz sağa gitmediğimiz için sol sinyali veriyoruz ve bu kavşağın kenarından dönebiliriz kontrollü bire alarak. Bire al, o adam öncelikli. Vermeliyiz ona yol. Evet, anladın mı? Bunu yapmazsan sınavda sıkıntı ama sağdan gelseydik bunun göbeğin kenarından genişten bu şekilde böyle dönecektik, tamam mı? Onlara dikkat ediyoruz. Ne şekilde geliyorsak şeritimizi takip ederek gitmeliyiz. Yani mesela burası deminki gibi biraz yamuk, sonra keskin şöyle bir sağ yapıyorsun, düzeltiyorsun. Evet. Haydi bakalım gidiyoruz. Şimdi ikiye alırız burada. Burada genelde ikiye alabiliyoruz rahatça. Bir vites geçirebiliyor mu ona da bakıyoruz. Hep birle gidilmez tin tin tin. Zaten süren yetmez 30 dakikasına. Hatta bazı güzergahlarda 3'e 4'e bile taktırılıyor. Başka bölgelerde ana yollara çıkılıyor. Burada genelde güzergahlarda 1 ve 2 ve de geri vites kullanılıyor. Evet. Sağ sinyalini verdin. Güzel. Sağdan bir dönüşüm var. Evet. Önce bir yavaşlıyoruz. Önce bir çek ayağını gazdan. Yavaşlamanın şartını önce gazdan çek. Evet. Hafif bir debriyaj frenle de bire alabilirsin. Evet. Bu yavaşlığa ulaş ve sağdan dar dönüş istiyorum. Yavaş, daha yavaş. Bak bu yanda beyaz çizgi var ya, onu referans al. Onun üzerinden tekerin dönsün. Burada bir kontrollü ol. Evet. Sağa döndürdün, döndürdün. Bak arabanın tek, evet, kendisi bu çizgiye paralel oldu ve düzeltti. Güzel. Evet. Şimdi üçüncü etapın ne var?
Dur kalk var. Değil mi? Yokuş kalkış. Evet. Sağ sinyali vermelisin. Aynen. Devam, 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 devam. Evet. Burada bir durdun ve dörtlü yanacak. Bak burada yaptırdılar buna. Tamam mı? Önü dolu olabilir. İleride biraz dubalı yerde yaptırılıyor.
Hı hı.
Dörtlü yandı. Bir 30 saniye kadar bekletirler. Haydi yaptın mı? Dörtlü kapanacak. Birinci vites. Evet.
Tamam.
Birinci vitesti zaten.
Evet.
Viteste çok oynamaz. Sol sinyal. Ve freni bırakmıyorsun önce. Değil mi? Debriyajını minik kaldır. Tut öyle, freni bırak ve gidiyorsun. Bu zaten hemen kavruyor bu araba, değil mi?
Evet.
Haydi bakalım. Sola açılarak sonra evet. Hemen dördüncü etapın başlıyor. Sağ sinyal. Evet. Sağını kontrol ederek sağa geçtin. Baktın şöyle göz ucuyla uzaktan solda şeritin, sağda sarı çizgiler gibi düşün. Bak bu dubalara yaklaştığın anda bir yavaşla, bir dur bakalım. Hemen ayna insin. Hemen bir mesafe kontrolü yapalım. Yandaki arabalarla yani mesafemiz iyi gibi görünüyor. Evet, senin gireceğin alan burası. Ve onun başındaki dubayla böyle yan yana geldiğin, ayna iniyor. Hemen burada tekerini hizalıyorsun. Evet. Hizala, ayna indi, geldi, geldi. Görünüyor mu sarı çizgi? Heh, görünüyor değil mi bak?
Hı.
Teker bu şekilde mi görüyordun?
Şu an görüyorum.
Evet, gayet iyi.
Biraz daha indireyim aynayı.
Heh?
Biraz daha indireyim. Tamam.
Bence mesafen iyi değil mi?
Biraz alabilirim. Tamam.
Bence kaçtın biraz geri. Az bir şey geri.
Tamamdır.
Bak gördüğün açı bu ama dışarıda aslında nasıl görünüyor biliyor musun? Bak aslında bunlarla yan yana. Bu şekilde yan yana. Ben karşılıklı denk geliyor böyle. Tamam. Aynadan o şekilde görecek. Evet, dörtlü yandı. Dörtlü yandı. Tam sağ yaptın. Tam sağ kırdın yani direksiyonunu. Evet ve sol trafiği gözetleyerek yavaş yavaş salıyoruz. Müsaitse bekliyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz neler? Yan tarafla bir mesafemiz güzel dedik. Sonra tekerimizi hizaladık değil mi?
Hı hı.
Arka oradaki çizgiye göre esas alıyoruz. Sonra sol aynadan tekrar arkada bir alanımız var ya bizim, o arkada bir araba var. Onun bak dubanın bitimin gelince bir dikkat ediyoruz.
Evet.
Hatta kaldırımda bir kırmızı çizgi belirdi belirmez şuraya bakıyoruz. Buradaki ölçümüz oluşmuş mu?
Evet.
Oluşmamış. Sarı çizgi teker arasında bir boşluk var.
Biraz daha geriye.
Bu. Böyle değil mi? Tamam, fazla salarsan yakın giriş oluyor. Değil mi? Bir milim fazla mı saldım?
Evet.
Nasıl görüyorduk?
Bence.
Beyaz çizgi dibinde gibi, bak o noktaları ezberle.
Ama silinmiş ama.
Silinmiş ama olsun, onu hissetmen lazım. Sarı çizgiye bak. Şimdi tam sol yapıyorsun. Direksiyonla çok oynamak yok. Gözün gene bak kırmızıyı biraz geçmişiz. Evet. O da neye izin veriyor biliyor musun? Biz çünkü çok yakın durmadık. Tekerle sarı çizginin bak ilişkisini gördün mü? Bak yanda da boşluk var. Evet, devam et. Oldu. Ama bizim sıkıntımız ne? Sen şimdi burada biraz daha yakın dursaydık bu park olmayacaktı.
Hı hı.
Kırmızı çizgi orada fazla geçtin.
Ona evet, burada biraz uzak dursak bu park daha güzel olacak mesela.
Buraya mı? Evet. Evet.
Bu açılarla ama. Tamam mı? Yani birazcık böyle bir milim ölçümüz kaçıyor. Dedim ya, sarı çizgiye biraz teker yaklaştı. Şu oraya dikkat etmen lazım.
Hı hı. Evet.
Onu biraz daha sağsan bu biraz çarpmalı bir park olurdu. Ama ucundan kurtardık. Bu da kabul. Evet, kabul yani. Bunda sıkıntı yok. Tekerlerin çarpmadığı sürece.
Tamam.
Evet, park oldu. Dörtlü kapandı. Sol sinyal. Birinci vites. Tam sol, değil mi?
Evet.
Manevralı, yani tek hamleyle girdiğin için direkt girdiğin gibi çıkıyorsun. İleri gerilerle uğraşmadığın için. Evet, yavaş. Bak gelen var, gelen var. Ona izin ver. O da temkinli oldu. Bize izin verdi. Güzel, hayret nasıl izin verdiler. Devam <laughs> ediyoruz. Normalde sınavda burada yapıyoruz değil mi? Numaralı parklarımız burası. Şöyle şunların yanında bir yavaşça geçelim, bir çekeyim ben. Devam et.
Geçiyorum sağa.
Yok yok, sınav var. Ben sadece görüntü olsun diye istiyorum. Şurada böyle numaralı yerler sağa yanaşılıyor. Sağ sinyaller hizalarını alıyorlar. Ondan sonra aynen orada yaptığımızı yapıyoruz. Şimdi hadi ikiye alıp gidelim. Parkını yaptın, çıktın, gidiyorsun. Bu sefer L'lere doğru gidiyoruz. Şimdiye kadar 13 dakika olmuş. Kırmızıyı gördün. Sen geçene kadar yeşil yanabilir. Ona göre ama gene gazdan çekiyoruz. Evet, gazdan çekip debriyaj, yavaşça bir fren durup hemen biri alırsın çünkü ışık yanar. Birazdan yanar. Hazır konuma hemen geldik. Boştan biri aldın değil mi?
Hı hı.
Evet.
Geliyorum.
Evet, yandı. Gidiyoruz. Burada hızlanarak hemen şu noktada müsaitse ikiye alalım. Yandan da seni sıkıştıran yoksa. Evet, aynamızı düzeltmemiş sadece parktan çıkınca. Buradan böyle geliyoruz. Sağları çok izin vermiyor. Sağdan gitmemiz lazım ama solu kullanıyoruz mecburen. Sağdan git derlerse de gene soldan gidebilir miyim diye izin iste, ne bileyim ben, bir sıkıntı yapmamaları lazım. Kasisi geçtik yavaşlayarak hemen gaza geçip toparlıyorsun, arabayı boğdurmuyorsun. Güzel. İleride bir ışıklar olabiliyor. Orada ışık yanabiliyor. Durmaların olabilir burada. Mesela noktaları bu videoyu izleyince bak. Orada ne var, burada ne var, nerede dikkat ediliyor. Mesela o ışık kırmızıya dönebilir belki. Ama sen gene de devam et. Mesela şu noktada sarı yandığı zaman yavaşlayacağını bil. Ama sen artık ışığa yaklaş, sarı yandı, durmanın anlamı yok. Basacaksın.
Evet.
Senden sonrakilere yanacak kırmızı.
Evet, burası şimdi çok da basmıyoruz. Aşağı doğru yokuş bizi bir tık hızlandırıyor. Kontrollü oluyoruz. Yani hızımız 40'ı geçmemeli. Evet, hatta daha da hızlanacak şimdi. Daha yokuş aşağı. Ama orada neden? Bak hızımız kontrol etmemiz için de kasis koymuşlar değil mi?
Evet.
O zaman fren kontrollü ol. Frenle kıstık kıstık. Evet. Bıraktık freni. Evet. Buraya geçtikten sonra hemen sinyalini verebilirsin. Unutmamak için. Sol sinyali verdik. Çünkü oradan dönüp tekrar bu yola geri geleceğiz. Şu yola geri geleceğiz. Evet. Debriyaj frenle bire alalım. Kavşak dönüşlerinde yavaş oluyoruz. Kontrollü olmak için birinci vitesle alıyoruz. Boş da olsa bunu yapalım. Ama kontrollü olalım. Üşenmeyelim 2'den 1'i almalara. Evet, 2 ile yavaşlayarak dönebilirsin ama biz bunları yapmamız lazım sınavda. Çünkü sınavda kalabalık oluyor. Bu şekilde yol biraz sağ veriyor. Evet, hemen sollu düzeltiyorsun direksiyonu ki yol açısı o şekilde. Burada bir kasis var. Gene hala hızlanamıyoruz. Kasisi geçtikten sonra gaza bas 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 bas, araba canlansın, sonra 2. Evet, burada sağ sinyalle, evet, sağımızı gözetleyerek geçtik. Evet, güzel. Devam et. Oradan yandan çıkan olursa durmuyorsun. Onlar kontrollü çıkmak zorunda. Yol önceliği sana ait, caddedesin. Ama üstüne tabii adam çıktıysa da tabii izin vereceksin. O ayrı değil.
İstersen de.
<laughs> Üstüne gitmeyeceğiz yani. Yol benim deyip de kavga etmeyeceğiz. Evet. Şimdi nereye geliyoruz? Son etabımız 5. etap L Park'a geldik. Ver sağ sinyalini, ilkine girelim. Yavaşlıyorsun. Evet. Hatta biri alıyorsun, belki sıram var değil mi? Sıra sana gelecek. O aşamada biraz gideceksin değil mi? Birinci vites olmalısın bu bekleme modunda. Bak bizimkisi sınavda. Kim bu? Ah Merve, dün ders verdim. Hadi inşallah geçersin. Evet. Şimdi sağ sinyalinle geldin, güzel. Burada bakarken ne sıranı beklerken aynı zamanda ben buraya alanım var ya, sola mı yakınım?
Hı hı.
Sola yakınsam o zaman minik şöyle sağlı gideceğim.
Tamam.
Değil mi? Yani böyle bu arabanın şu kısmının kaldırımla hizasından anlarsın uzak bakarsan. Uzak mı? Haydi inşallah geçti, hadi bakalım. Üçüncü hakkıydı. Dün bayağı ders verdim, 14 tane.
Evet. Sağlı birazcık git.
Şu an gidiyorum.
Çok da sağ yapıp kaldırma çarptırmayalım. Evet, onu hissedelim. Gayet iyi. Güzel. Evet.
Şimdi aynı aşağıya.
Aynamız iniyor. Süper. Neden? Tekerimizin kaldırımına hem yakınlığını görüp hem de hizamızı alacağız, değil mi? Köşe noktasında olduğunu nereden anlıyoruz? Kopyamız da var. Al bu işte. Değil mi? Bu olmasa tekerimiz aslında köşeyle karşılıklı. Eğer ki biz biraz daha önde olsak bu araba ne olur? Ne olur? Değil mi? Kaldırıma çıkar. Bu şekilde burada bir alanda L park yapacağız. Evet, alan bu. Haydi bakalım, ölçünü buldun mu? Bir milim daha gitmen lazım. Beyaz çizgi biraz geç. Kopyan var, değil mi? Yani R'yi aldık. Geçme anlamında o değil. Geriye git anlamında. Sen ileri değil. Heh. R'yi aldın. Dörtlünü yansın. Parkın başladı. Evet. Evet. Yani onu geçmek, beyaz çizgiyi geçmek ne demek? Bizden yana olsun. Evet. Ön kapı kolunun altı gibi değil mi? Görüyorsun.
Evet.
Bak teker de köşeye hizalandı.
Biraz daha geçtim.
Değil mi? Senin önde olman demek, yemin anlattığım gibi kaldırımı, değil mi? Kaldırıma doğru böyle yakın olmak. Değil mi? Daha da önde olsan kaldırıma doğru çıkarsın. Yani L olmaz. Şimdi tam sağ kırdın. 90 derece dönüyoruz. Sol trafiği kontrol ederek. Artık sağla işimiz bitti. Sağda bir sıkıntı yok. Sola bakarız, hem kontrollü oluruz hem de soldaki yanda bir alan vardı ya, sarı çizgili arabamızın paralelliğinden ya da önümüzden hissederek de anlarız. Paralel olduğunu anladın mı? Hop, direksiyon 1,5 tur düzeldi. Bak önden de anladın. Ve geri geliyoruz. Beyaz çizgide tekere gelmişti, farkında mısın? Tamam, arka sınırımız da bu. Evet, bitti parkın. Hemen bire aldın. Dörtlü kapandı. Sağ sinyali yaktın. Güzel. Bunların sırası önemli değil. Yaptıklarımız bunlar. Nasıl geldiysen öyle çıkıyorsun. Film geriye sarıyor. Düz geldin, geri, düz ileri. Ama freninle kontrollü değil mi? Yokuş aşağı. Bak tam nokta bu. Beyaz çizgi bak gene tekere geldi. Aynen kaldırımı geçti. Beyaz çizgi olmasa kaldır. Evet. Şimdi tam sağ yapıyorsun. Tam bu noktada düzeltip geri gelmiştin. Tam bu noktada tam sağ yapıp kontrollü çıkın, hiç direksiyonla oynamadan arabanın burnu kendi düzeliyor. Düzelince de direksiyonu düzeltip yavaş yavaş ilerliyorsun ve sol sinyal, çıkış sinyali güzel. Haydi bakalım solu kontrol edelim. Müsait değilse sağda biraz sağdan da gidebilirsin. Tamam mı? Burası müsaitse. İlla sol, en sola çıkmamıza gerek yok. Tamam mı? Orta şerit gibi düşün.
Sağdan gidiyorum o zaman.
Evet. İzin vermiyor çünkü yol. İkiye almıyoruz. Neden?
Almıyorum.
Burada kasis vardı, onu dikkat edelim dedim. Kasisten sonra bakıyoruz duruma göre. Tamam mı? İkiye aldığında tekrardan bir durumları, çünkü trafik sıkışıktı. Evet, devam et. Bak bu minibüse dikkat et.
Gerekirse bekleyeceğim. Bekle, bekle. Evet, tamam mı? Acele yok. Şimdi devam açılıyor. O yolcu aldığı için işte minibüslerde dikkat edeceğiz. Solda trafik izin vermiyor. Bak kalabalık var. Şimdi ikiye alabilirsin ama. İkiye al. Burada şöyle bir sıkıntı var. Buradan gidiyoruz ama bazıları sağa geçecekler. Senin önüne kırıp buradan geçmeye çalışıyorlar. Yani sağa geçeceksen o zaman benim kanatımda olmalıydın, değil mi? Bak buradan kaçak dönüyor. Yanlış. Şimdi hemen bire düşüyorsun. Sınavın bitti. Ne yapıyorsun? Bire niye düşüttürdüm? Aldığın gibi arabayı bir çeşit park yapacaksın. Bırakacağım. Debriyaja iyice bas. Evet. Sol yukarı. Ve aldığın yere arabanı bırakmak var, değil mi? Ama <laughs> bırakamayacağız gibi görünüyor. Yavaş ol. Daha Solunu gözetle.
Bıraktık sayılır.
Bak. Evet. O sınav aracı bak gördün mü? Hoca koyuyor. Bak bu şekilde park yeri. Çalıştır tekrardan. Evet, dikkat et. Şansına şans. Biri alır mısın? Üçtesin şu an. Evet, haydi bakalım. Yani şurada boşluk olsaydı bir çeşit koyduracaktım. Yani buraya yanaşacaksın ve parkın sınavın bitti.